Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm! Denizlerden Erdal'a gençlik emeğin saflarında. İş, ekmek, özgürlük!
İş, ekmek, özgürlük! Emperyalizme karşı bağımsızlık için mücadele eden yiğit devrimciler, yoldaşları Denizler'in idam haberini aldıklarında Kürecik radar üssüne doğru harekete geçmişlerdi. Onlarca yıldır bu ülkenin devrimcileri, başta Amerika'nın ve NATO'nun bölgedeki güç olma arayışına karşı aynı kararlılıkla mücadele etmeye devam ediyor.
Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok yasını tutmaya onların. Akınlar akın, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Kadir Sinan Alpaslan yoldaşlar. Güneşin zaptı yakın.
Barbarlık yenilecek, direnen halklar kazanacak. Barbarlık yenilecek, direnen halklar kazanacak. Yaşasın devrim ve sosyalizm!